Değerli izleyenlerim, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mülk Grup Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli izleyenlerim, videomuzun bugünkü konusu TOKİ'nin 2026 yılında taksitlere uygulayacağı artış oranı ile alakalı sizlerden gelen sorulara cevap vermek amaçlı bu videomu hazırladım. Öncelikle 2026 yılının evinize, ailenize huzur getirmesini, 2026 yılında bütün insanlığın saadet ve huzur bulmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Kıymetli izleyenlerim, özellikle son dönemlerde Arnavutköy, Sazlıbosna'da süreci devam eden daire sakinlerinin TOKİ'nin 2026 yılında uygulayacağı artış oranı ile alakalı sorular yöneltmişti. Bu sorulara cevap niteliğinde özet bir video hazırladım. Genel olarak TOKİ geçmişteki 6 aylık memur maaşı endeksi olarak artış uygulaması yapmaktadır. Buna göre Temmuz ve Aralık ayında dönemi için memur artış oranı ortalama %15.57 olarak belirlenmiştir. Buna göre sizlere önümüzdeki Ocak ayı itibariyle gelecek olan zamının ortalama %15.57 olacağını tahmin etmekteyiz. Peki bu artıştan kimler etkilenmeyecek? Şehit yakını ve gazi kontenjanından hak sahibi olan kişiler bu artış uygulamasından etkilenmeyecekler. Özellikle Kayaşehir Batı bölgesinde 27. bölge 1. kısım, 27. bölge 2. kısım, burada taksit ödemesi yapmayan 2+1 daire sahipleri veya 2+1 konutunu teslim almayan, ödeme yapmayan, ödemeleri teslimattan sonra başlayacak olan konut sahipleri de bu artıştan etkilenmeyecek. Arnavutköy Baklalı projesindeki 2+1 ve 3+1 dairelerin ödemeleri teslimattan sonra başlayacağı için dolayısıyla bu bölgedeki hak sahipleri bu artıştan etkilenmeyecekler. Buna göre TOKİ'nin artışı taksit oranına göre yapılmamaktadır. Yani taksitinizin belli bir oranda artmıyor. Toplam borcunuz ne kadarsa toplam borcunuza artış yapılmaktadır. Kalan vade sayısı taksitlere bu artış bölünecektir. Özetle toplam borcunuz, örnek olarak söylüyorum, 1 milyonsa gelecek olan zam artış uygulaması buna göre %15.57 ise 1 milyon 155 bin 700 TL olacaktır ve bu kalan taksit sayınıza bölünecektir. Örnek olarak taksit tutarı 10.000 TL olan kişilerin taksitleri 11.557 lira, 15.000 TL olan ödemeniz 17.336 bin lira, 20.000 TL olan taksitiniz 23.144 TL, 25.000 TL olan taksidiniz 18.893 TL olarak artacaktır. Bunlar resmi endeksler, resmi rakamlar değildir. Ancak TOKİ bugüne kadar artış endeksini bu uygulamaya göre yapmıştır. Resmi olarak açıklama yapıldığı an itibariyle sizlere zaten bilgi aktarımı sağlayacağız. Özellikle belirtmek istiyorum. Şu anda TOKİ her zaman yılbaşında Ocak ayında yeni değerleme oranlarını günceller. Buna göre şu an için E-Devlet'te veya Halk Bankası mobil uygulamanız üzerinde taksitlerin sisteme yansımadığını veya da borcunuzu ödemeye sistemin açık olmadığını görebilirsiniz. Muhtemelen 15 Ocak itibariyle sistem aktive edilip reaksiyon alıp güncellenecektir. Bu tarihten sonra taksit ödemelerinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Bizler bu video içeriklerini sizlerden gelen talepler doğrultusunda hazırlamaktayız. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, şikayetlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Özellikle taleplerinizle alakalı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bu videomuzu paylaşarak diğer hak sahiplerinde bilgi sahibi olmasına katkı sunabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeni yılınızın tekrar tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hoşçakalınız, saygılarımla.